Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Sosyal medyada son günlerde artan zaman yolculuğu vakalarının giderek artmaya başladığı bu dönemde sıra dışı bir olay da Türkiye'den geldi. iki bin otuz bir yılında İstanbul'da sıkışıp kaldığını iddia ederek, bir video paylaşan genç gündemi resmen çalkaladı. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Çektiği videoyu sosyal medya hesabından paylaşan genç, tarihlerin iki bin otuz biri gösterdiğini ve İstanbul'da kimsenin olmadığını iddia etti ve havaalanı, Taksim Meydanı, hastane, toplu taşıma girişi gibi lokasyonlarda çekimler yaparak, kendisine gelen sorulara da çektiği videolar ile yanıt verdi. Genç, söz konusu videoda insanları aramaya devam ettiğini ancak hiçbir şekilde kimseye ulaşamadığını söylüyor. Gencin boş İstanbul sokaklarını turlaması ise görenlerin tüylerini diken diken etti. Çekilen videoların düzenlenmiş ve montajlanmış olduğunu söyleyen de olsa inananlar da var. Peki sizler bu esrarengiz olay hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.